Arkadaşlar valla e, şunu diyeyim. Samsun yenemiyorsa kim yenecek? Bir beraberlik en kötü gelsin be. Benim tahminim iki iki ya. iki iki bitecek.
üç bir Galatasaray alır.
Bu maç iki iki bitecek. Bu arada koreografi güzel olmuş. E, Atatürk'ü saygı ve özlemle anıyoruz.
Anlıyoruz.
Hadi be Samsun.
Bok.
Hadi. Abi yavaş, ilk dakikalardan bir şey olmasın. Sakin. Sakin indirelim onu. Yavaş. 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 Yavaş.
Icardi bitti, şimdi Osimhen başladı. Raket gibi kafa atmaya.
Abi daha Samsun'a da dakika üçten gol atacaksan.
Bir dakika. Ama gol Icardi değil.
Aa, Icardi'nin şeyini yaptı.
Ama kafa çok güzel.
Ama bir şey diyeceğim. Dakika üçten de Samsun'a gol atacaksan biz ligde nasıl kapışalım ki abi?
Ama kalecinin de yapabileceği, kaleciye laf atacaktım, atamam.
Ha nasıl kapışalım? Adama bak ya.
Osimhen abi yüz milyon raket gibi kafa atıyor adam. Şuna bak. Dzeko bizim böyle şut çekemiyor, adam kafayla atıyor. Icardi sevinci yapıyor.
Ay!
Muslera da hiç hata yapmıyor yani hiç.
Ah be Zeki. Çok baskılılar ya.
Galatasaray
Yine aynı şey olmasın abi. Tottenham olayı mı oluyor? Ne oluyor ya?
Tottenham Tottenham maçından sonra bir delirdi.
Abi yok Samsun.
Atma onu da.
Samsun cevap veremiyor.
Onu da iyi vurdu. Samsun harbi tık. Bayağı tıkandı.
Hadi la Samsun.
Ama dakika daha erken.
Hadi la Samsun. Ay iyi pastı ya.
Senin eline ayağı. Bir şey yok, bir şey yok.
Yok yok.
Penaltı değil bu. Aa.
Aa.
Bir, bir tane daha.
Yok, değmiyor, değmiyor.
Bilmiyorum ya.
Abi yeter Osimhen.
Harbi yeter yani. Yeter.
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 Bu kadar da olmaz ha. Yok.
Abi full ortalıyorlar ama dünya tarihinin en kötü ortası.
Ne oldu? Osimhen'e.
Ne yaptı ki?
Görmedim ki.
O suplex, suplex.
Oha. Abi şu topu uzaklaştırın artık şu bölgeden. Yeter.
Oğlum full kafa, her şeye kafa atabiliyor bu adam.
Oğlum ne oluyor? Osimhen kafayı yemiş ha. Allah. Oy! Fena geçti. Penaltı.
Penaltı.
Penaltı. Penaltı Samsun.
İp, o
Samsun. Samsun.
penaltı bu arada.
yüzde yüz penaltı.
Bitiyor.
Samsun Dimata.
Dakika kaç lan?
Oy. Samsun be.
Dakika hani erken bu arada. Hadi lan kaçırma lan.
Göm abi. Gol.
Helal lan. Helal Ençe.
İşte bu.
Helal olsun.
İşte bu Samsun. Taklacı güvercin.
Helal olsun.
Taklacı güvercin Ençam.
Hadi be Samsun. İki gelir mi be? Yıkarım buraya. İki gelir mi ya? Abi çok tehlikeli.
Abi Yunus'a ne oldu ya?
Çok tehlikeli. Abi çok tehlikeli ya.
Oo çok ama kaleci çok, onu nasıl sektiriyorsun ki geriye ama bu gerçek. Ben ilk gol hakkıydı, güzeldi ama bu çok saçmaydı ya. O ne, Okan Kocuk muydu?
Abi ne yapıyorsun Okan Kocuk ya?
Ya ama bu nasıl Okan Kocuk, bunu nasıl sektiriyorsun mesela, onu ben bile tutarım tekte ya.
Of. Olacak iş değil abi ya.
Bu vallahi bunu ben bile tutarım tekte ama bu çok saçma ya.
Vallahi çok büyük hata hiç. Yani. Oo.
Ben anlamıyorum bu Yunus'a da ne oldu yani, bak. Bak. Aynen atın onu da.
Ne oluyor abi?
Yunus'a hani ne oldu? Yunus bir anda niye bu kadar gelişti?
Bu şutlar ne Yunus'un? Abi bu ne? Adamlar birbiriyle hızla yarışıyor. Yunus sen nesin?
Mertens.
Messi misin abi?
Harbi Yunus. Bak.
Bu ne abi? Ne oluyor ya?
Barış da kafa atıyor. İnanılmaz. Ortaya bak.
Yapma, yapma. Abi iki ikiye razıyız ya.
O full hava topu oynuyorlar ya.
Yapma abi, geçirme onu ya.
O nere?
Oo ne oluyor?
Oha. Kim vurdu onu?
Şalay. Abi iki ikiye okeyim.
Ama kör orta açtı yani.
iki ikiye okeyim. Yapma etme, yapma etme, çok boş.
Çok garip bir şuttu açılanması.
Abi geçirmeyin artık ya, lütfen. Yapma.
Ha, bu da gol olamaz çok.
Çok boş.
O ne yapıyor?
Oo Sanchez.
Davinson Cruyff dönüşü yapıyor.
Bu hareketler ne abi?
Ay! Aa!
Ananı satayım, ne oluyor?
Abdülkerim'in rövaşataya bak.
Bu ne oğlum? İki defans, iki defans rovaşata atıyor bizde.
Hassiktir. Bir dakika, Davinson çalım sonrası rövaşata, Abdülkerim'in bu rövaşata.
Oğlum bizde Çağlar ayakta duramıyor, yürümeyi bilmiyor lan.
Bir dakika. Çok güzel vurmuş. Tam direkt dibinden dönüyor.
Bizde Çağlar yürümeyi bilmiyor anasını satayım.
Siktir.
Adamlara bak. İki defansı iki aynı atakta rovaşata çekiyor.
Ay.
Böyle bir şey var mı oğlum?
Bir de iyi vurmuş ikisi de. Davinson'un harekete bak. Bir de hızlandı yani. Bunu yaptıktan sonra.
Bizde de Çağlar on dokuz yaşındaki çocuğa mal oluyor. Hadi lan.
Vurma.
Hadi lan. Bomboş.
Allah kitap aşkına.
Abi çok kapandı açı ya.
Çok çok bekletti.
Çok kapandı ya.
Çok bekletti.
Aha.
Aha.
Bomboş. Vur.
Allah kitap.
Vur. Lan yeter ya.
Ya abi ya.
Abi çok harcadınız.
Çok ama.
Ananı satayım. Hayır.
Bak gol.
Hayır. Hayır ya. Hayır ya.
Bitti.
Abi adamların yedekleri de iş yapıyor ki yani.
Niye söylenmedi hiç çalıyor ya?
Ben bir şey diyemeyeceğim. Çok bomba. İki, niye iki kişi mesela Samsun defansı?
Abi o ka-
Neden iki kişi mesela? Ve neden o arkadaki eleman ne, neye yarıyor orada? Batshuayi de tutmuyor. O şu arkadaki elemanın vasfı ne mesela?
o po o var ya önceki pozisyonlar. Nasıl onu vurduruyorsun ki?
Vurdurması problem değil. Durduğu yer ne yani? Zaten Batshuayi'ye koşan bir adam var. Ne vasfın ne senin?
Bitti ya. üç bir ne abi ya?
Bitti tabii, bitti.
üç üç mucize artık tabi. Mucize gibi bir şey. Abi işte bu dakikalar gelirse biliyor musun, ümitlenirim aslında ya. Göm!
Ah.
Göm onu ya!
Gol!
Go!
Oh! Oh! O goldü.
Aa!
Vallahi büyü oldu. O goldü. Vallahi büyü oldu. O goldü.
Ananı satayım.
Oradan o fizik kurallarına aykırı, ben hala anlayamadım.
Aa!
Ne oldu orada?
Galatasaray'ı Allah korudu, ben onu söyleyeyim.
Bir dakika. <laughs>
Aha! Penaltı abi.
Dur ben daha görmedim. Penaltı.
Penaltı.
Yes.
Olur mu?
At lan onu. Helal lan Bennacer.
Gol. Gol ama.
Ama da
Abi aslında beş dakika var biliyor musun?
şansı yaver giderse Samsun'un atar. Onun harici zor.
Neden olmasın? Neden olmasın? Hadi lan Samsun! Hadi lan bomboş!
Senin ayağına aptal herif.
Senin ben ay...
Aptal herif.
Abi çevirsene içeri ya.
Bencillik zamanı mı? Bencillik zamanı mı?
Abi özürlü müsünüz?
Y dördü.
Özürlü müsünüz? Hayır.
Çevir Ziyech. Ziyech de.
Özürlü müsünüz yani?
Ziyech de yedi.
Maç bitti.
İşte denecek bir şey yok ya. Osimhen'i gördünüz. yüz milyonluk forvetiniz var. Adam aldı sırtına maçı. Attı iki golü, kopardı maçı yani. Denecek bir şey yok. Yunus Akgün'e de helal olsun. Mükemmel geliştirdi kendini.
Abi Samsunspor'un son atağında kaldım ben. Başka hiçbir şey demiyorum. üç üç olabilirdi. Ama Galatasaraylıları tebrik ediyorum.
Tebrikler.
Yani Galatasaray hak etmedi desem yalan olur. Beraberlik de maçın hakkı olurdu ama üç iki de şey değil yani. üç iki de maçın hakkıydı. Yapacak bir şey yok. Biz Sivas'a yenilirsek şampiyonluk gider.
Atatürk.
Görüşmek üzere.
Atatürk'ü de saygı ve özlemle anıyoruz.
Bay bay.